Herkese selam canlar, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra Livik'te tekrardan merhaba diyoruz canlar. Sizlerden ricam kardeşlerim, eğer video hoşunuza gidiyorsa şimdiden bir kanalımıza abone olmayı, like atıp yorum atıp zili tüm yaparak destek olmayı unutmayalım. Hadi geçelim kardeşlerim şimdi oyunumuza. Let's go bro. Köşe köşe şuraya alalım.
Köşeyi mi alıyoruz? Aşağıyı mı yukarıyı mı?
Adamlar da bizle beraber geliyor. Silah düştüm yoksa ananı avradını.
Adam geliyor.
Sen böyle. Biri yukarı geliyor lan. Aşağı girdi, adamın silahı yoktu. Canını azalttım. Burada adam var.
Vurdum onu.
Karşıda biri pusuyor ya. on dakikadır aynı yerde pusuyor.
Şimdi şurada köşede adam vardı. Ben buraya bir oynayayım abi.
Durun hemen hamur gezeceğim bir bekleyin.
Şu altta adamlar var ama.
<gasps> Kilimi çaldı.
<laughs> Ben vurdum orada da.
Helal etmeyen.
Ne çalması.
Dur. İçeride adamlar var herhalde.
Hmm. Gelsenize oğlum artık yanıma.
Tepedeler mi?
Geliyoruz ya.
Bir kişi mi var? Sağ köşede var. Molotof sen mi attın, o mu attı?
Hayır adam var yukarıda var.
Burada dışarıda var ya.
Yukarıda arkada her yerde var.
Dışarıda.
Burada birden fight yok.
Gitti mi bura?
Biri birini vuruyor ama kim kimi vuruyor anlayamadım. Burayı göremiyorum da. Yukarıda var mı adam?
Valla Tolga köşede bir yerde biri pusuyordu sanki. Ben öyle ses aldım ama bilmiyorum.
Çık bakalım, belli olur.
Yok gibi ama.
Aa, A F K. En sevdiğim.
Şu anki alayım biraz.
Hadi siz gidin ortaya açacağım. Ay.
Hayır, bunlar burada yok herhalde.
Awesome.
A V M sekiz X var ya.
Şimdi
<laughs> Kırılacak kalp mi var la bende?
almayın bir şeyi yok edemeyiz.
Aynen öyle.
Kulübenin arkasında adam ya.
E şişman kadın var ya TikTok'ta şey diyor.
Watch out!
Ablasının gülü.
Deyip öleceğim şişman kadın gibi.
Ben de öyle diyeceğim sana bundan sonra. Geber.
İnşallah be.
Kör olası düşman, yine vuramadım seni.
Lan o kadar o kadar loot'u sen nerede?
Ha nerede adam ya?
Sarı hırrı mı? Vurdum oğlum.
Ha nerede adam?
Ben de.
Aa, ağaç arkası. Ağzına sıçayım, yine takıldı ekranım ya. Biri kendini kaldıracak bak burada, dikkat edin.
Çaldım.
Kaldırmış mı? Yok bir şey.
Lan bu atarsan anlaşabiliriz. Kendini kaldırması var mı? Tamam.
Neyi lan?
Mid, şeyin oradan geldi ses. Mid.
Ben jiroskopla oynasam kim bilir neler olacak ha, yemin ediyorum. Parmağımı jiroskop gibi kullanıyorum. Bot mu adam mı lan bu? Üst katta değil ha bu. Lan neredesin sen?
Tolga biri gidiyor.
Watch out!
Gidemiyor.
Direkt alana doğru gidin, geliyorum ben de.
Help!
Beni kaldırsana.
Ya
Watch out!
Seri
Marked a
her yerde
kaldır.
location.
adam var ya.
Don't give up.
Adam burada.
Kaykayla çıktı.
Watch out!
Biri şuraya gitti.
Onu kaldırmaya gitti o zaman ha.
Awesome.
Ha önümde adam mı?
Öbürü nereye gitti dedi?
Şu ellerin o tarafı.
Watch out!
Abi üstte alırım o zaman buradan ben. Rahat rahat oynarım. Nerede info?
Watch out!
Şurada. Kaykaya gidiyor. Bak
Watch out! Marked a location. Marked a location.
şurada adam var.
Oradakini mi vurdum? Buradaki kaldı o zaman.
Awesome. Watch out!
Ha gördüm gördüm geliyor. Gel oğlum. Şu, oradaki son kaldı ya.
Watch out!
Şurada.
Watch out!
Adam alana salacak kendini aptal. Yani niye denedin anlamadım ama yine çıkarayım. Ah ah. Videomu çıkaramayacağım. Onu aldı. Ben de M yirmi dördü alayım bari. Biz oraya oynayamam, silahım yok.
Gel de kendine bir şeyler al önce.
Adam düştü yanımıza. Adam var yanımda. Tepeye çıktı adam. O tarafta adam mı var? Ben şuradan şöyle oynayacağım ben.
Yok. Doğru ki.
Merdivende mi o? Balkonda mı? Merdivende.
Onun yerini çözdüm sana. Merdivende ol. Şurada adam var altında. Şimdi kaskı da yürütmüş hemen ya. Arkandan gelen var. Açı alacak sana. Şuradaydı adam.
Watch out!
Arkada adamlar var.
Ses almadım da şurada var aynen.
Gel bakalım şuradan.
Öbürü nerede lan?
Ya abi niye bu kadar takılıyorsun ki sen ya?
Bu ne oğlum? İçeride oldu yetmiş kişi yine. Arkaya indiler.
Nereye indi bunlar?
Lan yanıma indi adam direkt. Yani oradan destek yoksa naneye doğru gidiyor. Bot lan bu.
Öldü.
Bot nereden geldi? Bir dakika abi. Üstte adam düştü.
Benim yanımda adamlar var.
Hala var mı? Karşıdan bir yerden sıkan bir adam var ama.
Burada başka yok herhalde.
Ne tarafta bilmiyorum. İçerisi çok kalabalıklar. İçeriye oynayalım. Adam üstte.
Watch out!
Onu baydım.
Burada, burada biri var.
Help!
Lan hayır.
Gel bu tarafa doğru. Adam geldi.
Bak yine kaldı. Amına koyacağım şimdi ya.
Oradan linkini çektim.
Onun üstünde adam var.
Nerede üstte?
Patladı. Lan babandan bombacıydı be. Şuraya bilmiyorum, bir kişi aldım ses.
Var mı burada başka biri?
Belki üstte vardır adam, bilmiyorum. Yok. Hayır hayır hayır, oraya vurmadım ben.
Vurdun mu önümdekini?
Uçup oraya geleceğim şimdi, oraya vurmadım. Şuradan uçup tamam, onu vurdum ben şimdi. Hatta vurdum. Senin hatırına çektim. Bir şey söyleyeyim mi? Abi buradan kaçıyor, o taraf sıkıyor. Ne alaka, ne oluyor? Tamam, bu da öldü abi. Nerede adam var başka lan?
Ben burayı temizledim galiba.
Şu önümde adamlar var, ben oraya bir oyun...
Tolga ben çok mal gibi kalıyorum. Ne yapacağım ya böyle?
Bir dakika. Biri alana düştü ama. Şu evin içinde adam var. Nerede olduğunu bilmiyorum, dikkat et.
Watch out!
Üst katta herhalde. Oraya bomba atsam bombayla patlamaz mı? Deneyeceğim abi. Ben şuradan bu tarafa doğru bir oynayayım abi.
Bu da bitti. Başka adamlar da var lan. Şunu bir çekeyim. Buradan biri ateş etti bana daha yeni. Ama nereden ateş ettiğini ben onu görmedim. Ben buraya oynuyorum direkt. Öbürü de şurada herhalde. Ağacın arkasında.
Ben göremedim ya. Aldım.
Önünde adam var senin. Gidiyorum abi, gel direkt.
Bende bir maskara var. Son seviye. Bir de bu M dört var.
Hmm.
altı seviye mi?
Bir dakika, senin sormanı bir iki saniye ara veriyoruz.
altı seviye herhalde.
Nasıl patlamıyorsun lan?
Nasıl düşmüyor lan onu? Diğer tarafa geçti.
Ananı avradım. Nereden sıktı lan?
Çatıda. Çatıda kutunun arkasında. Öndeki baygın gitti mi?
Yok gitmedi de buraya bomba mı atıyor? Ne atıyor bilmiyorum ki.
Sağına geçiyor biri.
Hayır.
Helal ki.
We are number one.
<laughs> Allah'ım ölecektim manyak.
Vallahi adamı vuracağım diye alanı ölecektim. Abi adam oynuyor, oynuyor. Oyuncu oyuncu. İyi maçtı canlar, güzel maçtı. Bu maçı büyük ihtimalle atarım YouTube'a.
We are number one.
Eğer video hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olmayı, like atıp yorum atıp zili tüm yaparak destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda da görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay baysınız. Gençler şöyle hasar da göstereyim. altı bin, yedi bin, bin üç yüz mü hasar? Perfect, perfect hocam. İyiyiz, iyiyiz.